Halit, otomotivde Avrupa-Çin savaşı böyle yavaş yavaş herkes kılıçlarını bıraktı. Hani top tüfek Allah ne verdiyse böyle saldırmaya başladı. Şimdi Türkiye'de de Çinli markaların yatırımları konuşuluyor. Her gün farklı bir markanın yatırımı konuşuyor ama bu arada bizim Çinli markalara uyguladığımız bir ek vergi var.
Doğru.
Buna karşı Çin'in de açtığı bir dava var.
Doğru.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Yani şöyle mi olacak? Ya ben sana vergi koydum, sen de bana dava aç ama hani güllük gülistanlık mı devam edeceğiz yoksa hani bu başka <laughs> bir yere doğru gidiyor muyuz yani?
<laughs> Bunu şu anda kimse bilemez tahmin ediyorum. Birkaç kişi dışında. Onlar da en yukarıdakiler. Ama
Peki bir şey soracağım, özür dilerim. Biliyorlar da gününü mü bekliyorlar yoksa karar verme aşamasındalar mıdır sence?
en yukarıdakiler dediğim zaten hükümet yöneticileri yani.
Tamam işte hani
Abi o politika başka bir şey, diplomasi başka bir şey.
konuşuluyordur bunlar diyorsun.
Ülkeler arası ilişkiler başka bir şey. Ya bir kere otomobil sadece otomobil değildir ya. Bir kere bunu kabul etmek lazım.
Yaz altına, otomotiv sadece otomotiv değildir.
Değildir abi.
Değildir.
Ha bu benim lafım değil yani. Bu çok söylenen bir laftır. Çünkü hele hele otomotiv yatırımı gibi milyar dolarlarla telaffuz edilen yatırımlar basit yatırımlar değil.
Şimdi biz Türkiye'de öncelikle Çinli otomobil, elektrikli otomobilleri engelleyen diyeyim. Hani ülkede satışını engelleyen bir tebliğ yayınlandı.
Evet. Net olarak engelleyen aslında, hiç lafı eğip bükmeye gerek yok. Engellemek için çıkarılmış bir tebliğ o.
Sonrasında yine Çin'den ithal edilen otomobiller için ek vergi geldi. Bunlar bizim buradaki Çinli otomobillere karşı kendimizi koruma içgüdüsü olarak ya da bir hamlesi olarak değerlendirilebilir.
Doğru.
Fakat Çin de karşı bir hamle yaptı ve şu an bize bir dava açtı.
Ha.
Şimdi bu nereye gidecek?
Şimdi hukuki tarafını bir kenara koyarak şimdi bir gidişata bakalım. Geçen yıl Aralık ayında genelge yayınlandı. 1 Ocak'ta devreye girdi. Elektrikli otomobillerin Türkiye'de satışının yapılabilmesi için ama Avrupa Birliği ve Serbest Ticaret Anlaşması yaptığımız ülkeler dışında kalan üçüncü ülkeler deniyor.
Yani Çin ve Japonya şu anda en çok etkilenen ithalat yaptığımız yer.
Ve benzeri. Tabii tabii. Temel olarak orada Çin hedeflendi. Hı. Çünkü
Olan gene Japonlar oldu.
evet, olan gene Japonlar oldu. Çünkü Çin'den çok uygun fiyatlı otomobiller geliyor. Uygun fiyattan kastımız işte Chery'ye örnek vermek lazım. Aslında en güzel örnek bence Chery. Geçen sene yani 2023'ün Nisan'ında falan yanlış hatırlamıyorsam başlamışlardı satışa. İlk üçlere, ilk beşlere girdi marka bir anda Türkiye'de. Şimdi bu açıdan bakıldığında daha önce yaşanmamış bir şey bu Türkiye'de. Chery daha önce de Türkiye'ye geldi. Başka Çinli markalar da gelmişti 2000'li yıllarda. Ama böyle bir başarıyla karşılaşmadık hiç. Ha, o zamanki Çin üretimleriyle bugünkü Çin üretimleri arasında dağlar kadar fark var. Bunu da kabul etmek lazım. Net. Ama niye önce elektrikli otomobillere geldiğe bakmak lazım. Chery'nin elektrikli otomobil hiç gelmedi ki Türkiye'ye. Gelmedi. MG tamam hani baktığında o zaman da MG çok bu işin üzerine gitti Türkiye'de.
Çok da satmaya başlamıştı.
Evet, MG4 önce ZS EV falan gibi modelleri vardı.
Aslında MG4 daha iyiydi. Hani MG4 gelene kadar hala acaba mı dedirtebiliyordu.
Tabii. Acaba ama MG4 yeni nesil bir elektrikli otomobil.
Ve baktığın zaman da verileri açısından da fiyatı açısından da gayet başarılı bir otomobil. Yani bu arada İngiltere'de de tutuyor, Avustralya'da da satılıyor vesaire. Hani MG markası olarak baktığında evet İngiliz kökenli bir marka, Çinlilerin elinde ama elektrikli otomobil teknolojisi açısından iyi bir noktadaydılar yani. Hala daha iyi bir noktadalar bu arada. Şimdi buna benzer birkaç markanın Türkiye'ye girişi Skywell gibi.
Hı hı.
Malum TOGG'umuz var bizim. Bir ihtimal TOGG'u koruma altına almak için böyle bir şey yaptılar. Böyle bir genelge yayınladılar. Ha genelgede ne diyordu? Arkadaş 7 bölgede 20 tane servisin olacak ama bunlar distribütöre ait olacak. Daha önce hiç karşılaşmadığımız bir şey bu bizim. Evet 7 bölgede 20 servis kurma zorunluluğu var zaten.
Zaten her şey için, sadece otomotiv için değil o. Diğer satılan tüm...
Ya hadi otomotiv konuşalım. Zaten var. Ama bunun distribütöre ait olma zorunluluğu daha önce gelmemişti. Sebebi ne? Böyle yani buna bir sebep bulmak da zor açık söylemek gerekirse. Bu tamamen şey. Ya ben bir takım kurallar getireyim de getiremezsinler.
Ya bir şey söyleyeyim. O masada biz seninle oturuyor olsaydık, ben de deseydim ki sen deseydin ki bana bir kural uydur. Halit yaz abicim 7 bölgede 20 servisin hepsini distribütör kursun deseydim sen bana ya yürü git oğlum o kadar da abartma, başka bir şey bul hani bu da olmaz derdin yani.
Değil yani derdin. Yani şimdi bu servis maliyeti yüksek bir maliyet ve 20 tane birden servis kurma vesaire. Bir de işin enteresan tarafı şu. Örnek veriyorum MG. Zaten yapılanmasını tamamlamış. Türkiye'de satışa başlamış, servis hizmeti veriyor. Sen şimdi bu adama gidip babacığım sen 20 tane daha servis kuracaksın ama sana ait olacaksın dediğinde şimdi bunun teknik olarak da ekonomik olarak da bir anlamı yok.
Mümkünatı da yok.
Yani kendi yetkili servisinin karşısına kendine ait bir yetkili servis daha mı kuracak bu adam? Ya da gidip o servisi mi satın alacak? Yani ne olacak yani? Nitekim işte havada kaldı o iş. Onun dışında
Bu arada ben şeyi de öğrenemedim.
neyi?
Atıyorum yetkili servis kuracak ya, kaçta kaçı onun olacak? Mesela ortaklık yapısı oluyor mu?
Orası muğlaktı. Bunun için şimdi mesela onun için gittiler Ankara'da görüşmeler yapıldı vesaire yapıldı.
Orası muğlak mı? Hala muğlak mesela.
Hani %51'ini alsak oluyor mu dendi filan.
Evet. Ama orası muğlak mesela.
Muğlak. Yani öyle bir genelge ki
Mesela gittin, açık ki orası. %51'ini aldım, burası benim dedin ama Halit işletmeye devam ediyor. Yarın yeni bir tebliğ, hayır %51 olmaz.
%100 olacak dersen ne yapacaksın?
%100 olacaklarsa ne yapacaksın?
İşte bu muğlaklıklar yüzünden orası bir kaldı. Onun dışında o zaman TSE'nin bir sertifika programından sertifika almadan bu elektrikli otomobil servislerinde teknisyen olarak çalışamazsınız, çalıştıramazsınız da yazıyordu. Bu bir genelge çıktığında TSE'nin öyle bir sertifika programı yoktu.
Evet ya.
Bu ne demek? Baba hadi yürü git demek ya. Yani.
Şimdi yine aynı yere geliyorum. Ben sana dedim ki Halit bir de TSE'den bunlar sertifika alsınlar dedim.
Ha, sonra çıktı o sertifika. Eyvallah, itirazım yok da olmayan bir şeyi zorunlu kıldılar ilk anda baktığında. Ve acayip bir durum oldu vesaire vesaire. Sonra dediğin gibi %40 ek vergi demeyelim biz ona. Önce ek vergi olarak çıktı. Sonra dediler ki ha bir dakika, bu hukuki olarak problem yaratabilir. Ek mali yükümlülük diye bir isim verdiler buna. Ya ek vergi işte yani. Ha, aynen öyle yani. Ne fark ediyor yani.
Kulak aynı kulak.
Tabii. Sonra Çinliler tabii şimdi Çinli markalar elektrikli otomobil getiremeyeceğini anlayınca plug-in hibritlere yönelelim bari dediler. Hani benzini zaten getiriyorlar da plug-in hibritlere, yani şarj edilebilir hibritlere, bazılarının deyimiyle prizli hibritlere. Ben de o lafı hiç sevmiyorum, prizli hibrit yani garip geliyor bana. Şarj edilebilir hibritlere yöneldiler. Abi çat bir tebliğ daha hop elektriklideki gibi şarj edilebilir hibrit satmak istiyorsan işte 7 bölgede 20 bilmem ne falan filan.
Bir tebliğ daha. Oraya bir şey daha eklediler bu arada. Bir artısı daha var. Hafif ticarileri de bunun içine kat.
Hafif ticariyi de kattılar.
Onu da kattılar bunun içerisine.
Elektrikleri.
İlkinde yoktu, hafif ticariler kurtarıyordu.
Tabii tabii elektrikli yoktu. Yoktu. Elektriklileri galiba oraya kattılar. Yani şimdi Çinliler buraya elektrifikasyona uğramış diyeyim ben. Elektrifiye edilmiş yani şarj edilebilir hibrit ve elektrikli otomobil getiremesin diye uğraşılıyor.
Bir ekleme yapayım mı oraya? Daha öncesinde bu tebliğ yayınlanmadan önce bir tane dostumuz bu elektrikli markalardan bir tanesini bayiliğine almıştı. Geçen hafta da açılışı vardı. Ben tesadüfen o gün oradaydım ama bana şey dedi, hani Turgut buraya gelmişken hani bir şeyler de paylaşır mısın? Dedim ki tabii ki paylaşırım. Neden paylaşmayayım? Sonra merkezden demişler ki ya bir şey paylaşılmasın lütfen. Çünkü şeye dönüyor. Hani biz sizi yasaklıyoruz, siz showroom açıyorsunuz. Hayırdır? <laughs> Hani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hani bir yatırım var ortada ama gizli kapak. Yani gizli de demeyeyim, böyle görmesin duymasın yatırımı. Saçma sapan bir şeye döndü ya.
Yani aynen öyle. Şimdi burada geldiğimiz noktada Çin devleti tabii ki Dünya Ticaret Örgütü'ne önce Türkiye'yi şikayet etti. Dedi ki bir dakika ya, böyle bir ek vergi uygulaması olmaz.
Oraya şey de ekleyelim mi? Bu arada Türkiye yatırım kararı alan ve yatırım teşvik belgesi alanlar,
Dağılan yok.
alacak olanlar ki daha o tebliğ de bu arada açıklanmadı. Değil mi? O yönetmelik yani yatırım teşviğiyle ilgili bir şey de açıklanmadı. Hani ne yapılacağını çok bilinmiyor.
Oraya geleceğim biraz sonra.
Onlar da bundan muaf olacak. Orayı da bir hani kenara koymuş olalım.
İşte oraya geleceğim. Bu ek vergi son yani BYD'den bahsediyorsun.
Hı hı.
BYD'nin sonuçta yatırımı açıklandı ve teşvik belgesinin, yatırım teşviğinin imzalanması bekleniyor.
Evet.
Bu video yayınlandığında bile imzalanmış olabilir. Çünkü 4 Kasım'da BYD'nin bir basın toplantısı var. Ve yeni döneme ilk adım diye bir hikayesi var bu işin. Ben öyle bir iki yere sordum. Evet yani başlayacaklar. Hatta BYD beni yurt dışına davet etti. Yeni bir modelin test sürüşü için. Şimdi Türkiye'de satmayacaksa sen niye götürsün oralara? Satamayacaksa sen niye götürsün oralara? Bu toplantıda BYD'nin ilk toplantısında Türkiye'de yatırım yapacağız dediklerinde Dediler ki Kasım ve Aralık'ta biz satış yapacağız. Ve bugüne kadar da zaten fiyat miyat yok farkındaysan. Araba da yok, fiyat yok.
Hala yok.
Yok yani şu anda bugün ayın 21 Ekim bu arada. Hala da bugün itibariyle ne bir fiyat ne bir satış, hiçbir şey yok. Ki Seal U DMI'yi getirmişlerdi plug-in'i, bir de onu da satamıyorlar şu anda baktığında. Genelge sebebiyle. Ama daha o zaman, Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam, Kasım Aralık'ta otomobil satacağız dediler. Ve bu yıl için toplam 10.000 adet satacağız dediler.
Kasım Aralık'ta 10.000 çok iddialı rakam ya.
Ya yılın başında da biraz satmışlardı. Bir plug-in hibrit, iki tane elektrikli satacağız dediler. Dedim bir dakika. Toplantıda bunu konuştuk ve ilk soruyu ben sordum ve bu soruyu sordum. O zaman dedim siz bu genelgelerden muaf mı olacaksınız yatırım teşviği imzalandığında?
Elektriklilerden de.
O zaman daha plug-in hibritlere gelmemişti. Elektrikliden, hani elektrikli ile ilgili genelgeden muaf mı olacaksınız diye sordum. Evet muaf olacağız dedi BYD Türkiye Genel Müdürü İsmail Bey. Şimdi bu da ayrı bir hikaye. Bu arada ek vergiden de anladığım kadarıyla muaf olacaklar. Ek vergiden muaf ol. O elektrikli genelgesinden de muaf ol. Şimdi o zaman tamam ben şeyi anlayabiliyorum. Çinli markaları yatırıma ikna etmek için bu tip bir ek vergi çıkardın, böyle genelgeler çıkardın vesaire ama yatırım yap, ben bu teşviklerle seni pazarda yukarıya taşıyayım gibi bir şey oluyor bu.
Evet, aynen öyle.
Şimdi
Hatta sen yatırım yap, ben vergiyle onu sana geri öderim gibi bir şey aslında. Hani ödeyeceğim vergilerle
tabii canım, zaten bununla ilgili daha önce de konuştuk. Yani işte hatırlarsan BYD'nin bu çevre hikayesi var ya, o rapora ulaşmıştım ben. ÇED raporuna. Oradaki verilere bakıyorsun. Önce 150 bin diye açıklanmıştı. ÇED raporunda 200 bin açıklandı. Üretim kapasitesi yıllık. 170 bin plug-in hibrit, 30 bin elektrikli diye yazıyor orada. Ama fabrika içinde fabrika var. Koltuğunu bile kendi üretecek. Bizim yan sanayiye ne kadar katkısı olacak?
üretecek mi? Oradan ithal mi edecek? Montaja mı dönecek?
Yani onu zaman gösterecek. Bilmiyoruz. Ama fabrika içinde fabrikalar var. Yani öyle söyleyeyim sana. Şimdi bu bana şey gelmiyor. Hani tamam yatırım yaptırttık bu adamlara. Çok güzel falan da o yatırımın karşılığını biz zaten hani 2026'nın ilk çeyreğinde üretime başlamayı hedefliyoruz gibisinden bir hikaye var orada. 1,5 senede gelecek sene de 30 bin adet satacağız. Yani 2025 için 30 bin adet hedefi koymuşlardı. Toplamda 40 bin ediyor, tamam. Üçüncü yıl 100 bin satacağız diyorlar. Ya 100 bin ve üstü, yani 3 hane, 6 hanenin üzeri daha doğrusu. Şimdi %40 vergiden kurtarıyorsun adamı. Elektrikli satmasına izin veriyorsun. Plug-in satmasına izin veriyorsun. Adam zaten fabrikanın maliyetini çıkardı. Karşısında rakip yok.
Üstüne üstlük bir de yerli sanayi için büyük tehdit. Ha şunu diyecekler olabilir. Avrupalılar bize yıllardır teneke satıyorlar, çok para kazanıyor. Ya geçin onları kardeşim ya. Türkiye'nin en büyük sektörü otomotiv sektörü. En büyük ihracat geliri orada. Arabaların pahalı olmasının sebebi de ÖTV. Bu kadar basit. Teneke meneke hikayesini de boş verin. Ben bunu birkaç kere anlattım. Abi Şahin teneke miydi? 1970'lerin teknolojisiydi. Almasaydınız kardeşim. Aynı tarihte Tempra Tipo üretiliyordu. Onu alsaydınız kardeşim yani. Tempra Tipo Avrupa ile aynı anda üretiliyordu. Aynı şey Renault için de geçerli. Renault 12 Toros üretilirken bu ülkede Renault 21 de üretildi. Renault 19 da üretildi. Avrupa ile aynı anda. Onu alsaydı kardeşim. Bu arada ben bunları söyleyince de şey oluyorum. Ha tabii patronların sözcüsü gibi konuşuyorsun falan. Değil abi. Türkiye ekonomisinin bel kemiği şu anda otomotiv ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Avrupa'da şu anda Çinlileri engellemeye çalışıyor. Kendisi sanayisini korumak için. Ya önce kendi sanayimizi korumak zorundayız. Ha ucuza almamızı engelliyorsunuz muhabbeti. Abi o arabaların o kadar düşük maliyetle nasıl üretildiğini ben bilmiyorum. Hesap kitap yapılıyor. Tutmuyor hesap kitap kardeşim ya.
Tutmuyor abi. Tutmuyor.
Avrupa Parlamentosu bu yüzden işte anti-dumping soruşturması açtı. Şunu diyorlar. Tabii Çin pazarı çok büyük. İşte o yüzden hani çok adet üretiliyor, maliyet düşüyor. Ha biz salağız bilmiyoruz. Abi Toyota 11 milyon araba üretiyor. O nasıl düşüremedi bunu? Niye düşüremiyor? Volkswagen grubu da 10 milyon üretiyor. Niye düşüremiyor?
Çin davası.
İşte oraya geliyorum. <laughs> Yani Çin şu anda Avrupa ve Türkiye için fırsat mı tehdit mi? Bir kere buna karar vermek gerekiyor. Sektörel anlamda söylüyorum bunu.
Çin'i bırakırsan Avrupa'nın da Türkiye'nin de tek hakim olur. Net. Bırakırsan öyle her şey
Bak bu bir otomobil pazarı savaşı değil, bu ekonomi savaşı.
bırakırsan tüm pazarı ele geçirir.
Bak ekonomi savaşı bu.
Nokta.
Bunu atlamasın lütfen kimse. Ve her ülke kendi ekonomisini korumak zorunda.
Biz seninle bazen şeyi konuşuyoruz ya. Ya keşke şu Anadolu'ya sahip çıkılsaydı falan. Hani bazı şeylerin de kontrol altına almazsan Avrupa için de bu geçerli.
Tabii canım.
Marka kaybediyorsun ya. Marka kaybetmek çok çok kötü bir şey.
Bak marka kaybetmek tek başına bir markanın yok olması demek değil. Binlerce işçinin işsiz kalması demek. Bak bu kadar basit. O parayı başkalarının kazanması demek. Yurt dışındakilerin kazanması demek.
Olası bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki yatırımların da önünün kapanması demek. Çünkü sen kazanamıyorsan hani başkası da girmeyecek zaten.
Ayrıca. Evet. Şimdi geleyim davaya. Az önce şeyi söylemiştik. Çin hükümeti Türkiye'yi Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etmişti. Şimdi dava açmış. Haksız rekabet.
Şikayetin önünün ilerisine geçti değil mi mevzu şu anda?
Şu anda dava açılmış.
Burası kritik. Çin'in dava açmış olması artık kritik bir noktaya taşıyor bizi. Şikayet değil bu.
Biz şu anda şey gibiyiz. Ev sahibi kiracı mahkemesi gibi bu.
Evet.
Tamam mı? Biz ev sahibiyiz. Kiracı olmak isteyen biri var. Biz onunla davalıyız şu anda. Şimdi böyle durumlarda hukuki olarak ne oluyor bilmiyorum. Uluslararası bir dava sonuç itibariyle bu. O davayı kaybetsek Dünya Ticaret Örgütü'nün bizim üzerimizde bir yaptırımı var mı? Bunu da bilmiyorum.
Ama ben şunu biliyorum. Çin devleti elindeki gücü kullanarak Bütün markalarına hükmedebilir.
Şimdi ben onu şöyle söyleyeyim. Off the record bilgi, hani off the record dediğim resmi açıklamalar değil bunlar. Onu söyleyeyim baştan. Hukuken aslında Çin'in Türkiye'ye bir Çin markasının yatırım yapmasını engellemesi mümkün değil. Hukuken. Ama orası Çin. Hatta Çin'i boş ver. Her ülkede tepeden birisi bir patron arayıp yapmayacaksın bunu dediği zaman yapması biraz riskli olur yani.
Bitti.
Bu bir gerçek. Kimse kimseyi kandırmasın.
Çin'in bu tarz davranışlarda bulunduğu da tarihte örnekleriyle var.
Yani vardır herhalde diye düşünüyorum. Vardır herhalde diye düşünüyorum.
Çünkü sen bu konuyu seninle konuşmaya başladığımız andan itibaren aynen şu soruyu soruyorum. Bu bir dava ve dava süreci bir tık ileriye gittiğinde Çin'in şunu yapma ihtimali var mı? İkimiz de yok diyemedik. Türkiye'ye yatırım yapmayacaksınız kardeşim.
Bekleyin diyebilirler.
Bekleyin. Dava sonuçlarına kadar bekleyin. Bakalım ne çıkacak.
Ya diyebilirler, demeyebilirler.
Peki.
Bunun sebebi ne de şöyle açıklayayım. Daha önceki örneklerden yola çıkarak Çin hükümeti hani böyle problemli olduğu bir ülke kendisi için çok önemliyse bu tip engellemelerle uğraşmıyormuş, o yatırım yapılabiliyormuş diye bir bilgi geldi bana.
Ama engelleyebiliyor da.
İsterse engeller. İsterse engeller.
Peki.
Ha bu şey demek değil ya, öyle algılanmasın. Biz burada şey yapmaya çalışmıyoruz. Abi bir bomba patlatacağım şimdi var ya, ortalık yıkılacak, doğru yanlış fark etmez. O kafada değiliz. Ama hani BYD'nin artık yatırım teşviği imzalandı, imzalanacak durumdayız. Chery görüşmeleri devam ediyor. Bu arada Chery yurt dışına davet etmişti beni. Bir sebeple gidemedim. Ama orada yapılan toplantıda Avrupa, Türkiye'nin de dahil olduğu Avrupa haritasında yatırım yapılacak ülkelerde Türkiye gösterilmiş.
Yani BYD'den sonra aslında Chery'nin de burada yatırım yapacak.
Chery de tabii. Bunu ben biliyorsun tweette yazmıştım bir iki kere. Önce bir adilen uydurma falan dediler. Şimdi herkes aa nerede olacak, nerede olacak diyor. İspanya, İtalya ve Türkiye üretim için seçilmiş.
Hatta Manisa'dır. O da Manisa'dır.
Yok, Manisa olmayacak o. Balıkesir'de en son arazi bakıyorlar diye duymuştum ama ne oldu bilmiyorum sonra.
Bir ara Samsung çok modaydı ama
Samsun'dan vazgeçtiler diye öğrendim ben. Hatta Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı da Çinliler çok geziyor burada diye açıklama yaptı hatırlarsan.
peki tekrar konuyu toparlayayım.
Neyse, evet.
Şimdi biz Çinli markaların Türkiye'ye gelişini zorlaştırmak için bizim ülkemiz bir takım önlemler aldı. Hatta Avrupa'da aldı bunu.
Şimdi Avrupa'nın durumu bizden daha vahim. Sebebini söyleyeyim çünkü özellikle Alman ve Fransız üreticilerin, ya Mercedes'in, işte Citroen'in, Volkswagen'in falan abi Çin'de fabrikaları var ve Çin'deki pazar payları hızla düşüyor.
Ki yıllardır ettikleri karın büyük bölümü de Çin pazarından gelen rakamlar yüzünden.
Tabii. Aynen öyle. Ve şimdi Çinliler Avrupa pazarına hücum ediyorlar. Şimdi tabii bu iş çok tehlikeli Avrupalılar için. Hem Çin pazarını kaybediyor, hem kendi pazarını kaybediyor.
Hem kendi pazarını kaybetti.
Yok olma eşiğine doğru gidiyorlar. Kimse kusura bakmasın. Ben herhangi bir ülkenin en üst düzey yöneticisi olsam ben buna izin vermem. Vermem yani. Niye benim vatandaşım işsiz kalsın? Niye o kar başka bir ülkeye gitsin? Niye benim ihracatım düşsün? Saçmalık yani. Başka hiçbir şey değil.
Ben de derim ki o zaman hani ne oldu kapitalizmdi falan, hani hayırdır.
Kapitalizm bu işte.
Çin'e sormak lazım. Hani komünistin oğlum sen diye. <laughs>
<laughs>
Yani ben şeye dikkat ediyorum. Bu kişisel bir şey tabii. Geçmişte hani böyle aşırı solcu, komünist takılıp sonra İstiklal Caddesi'nde bar açan adamlar tanıyorum ben. Çalıştırdıkları adamların da SGK'sını yapmayan. Ben bir tanıdığım vardı öyle. Bir kere gittim yıllar önce, 20 sene önce filan. O dedim ya açmışsın ne güzel filan. Şudur budur, sonra öğrendim ki sigortası çalıştırıyor şeyleri, garsonları.
Ne oldu?
Dedim ne oldu? Para başka tabii yani. Para başka bir şey.
Peki sence dava ne kadar sürede sonuçlanır ve ne olur?
Hiçbir fikrim yok. Orta yolu bulurlar diye ümit ediyorum.
Çünkü BYD, bu arada MG'nin de niyeti vardı Türkiye'de.
Ya bak başka markaların da var. Büyük başlı, yani büyük Çin markalarının tamamı Türkiye'de şu anda şey kovalıyor. Yatırım nerede yapabilirim? Hafif, yani biliyorsun bizde ticari araç üreticileri var. Karsan gibi, Otokar gibi, Anadolu Isuzu gibi. Onların kapısında yatıyorlar. Sizin fabrikada üretim yapalım diye. Ya da başka nerede yapabiliriz diye araştırma yapıyorlar.
TOGG var.
TOGG'un fabrikasının atıl olan kısmını kullanmak isteyen var.
Tabii.
Var abi, yani normal. Bizim pazarımız küçük bir pazar değil. Daha önemlisi burada ürettiğini Avrupa'ya şeysiz yollayacak. Gümrüksüz yollayacak. Gümrük vergisi olmadan.
Gümrük veriyor.
Tabii ki. Ya Türkiye'nin burada avantajı çok büyük. Ama bu avantajı Türkiye'nin kendi lehine kullanması lazım. Ben şunu söyledim. BYD acaba Çin'den işçi getirecek mi? Biri cevap versin buna.
Ya üst düzey, orta düzey çok kişi gelir de hani işçi mavi yakalı.
Bak üst düzey başka bir şey. Şimdi o otomobillerin geliştirilmesinde çalışan, üretiminde çalışan mühendisler tabii ki gelecek abi adam yani. Kim biliyor burada o otomobilleri veya onların üretim düzenini? Mavi yakalılardan Çinli acaba olacak mı? Mesela olacaksa kaç tane olacak?
Manisa için bu saatten sonra artık bir Çin şehri diyebilir miyiz?
Olmasın istiyorum ben işte öyle.
<laughs> O yüzden
Olmasın istiyorum. Çünkü ben bir de şey duydum Manisa'dan. Bölgeye yakın bir yerlere 5000 konut yapacağız falan geyiği dönüyormuş. Abi 5000 konut, 5000 işçi.
Oğlum Manisa'nın yemek kültürü bile değişir, ben sana söyleyeyim.
Biz onların kültürünü değiştiririz, o ayrı konu. <laughs> Öyle çiğdem yemeği öğrenecekler önce.
Tabii.
<laughs> Öyle yani bu işler böyle.
Taze yarası bulunur falan hani.
Yani taban simidini anlayacaklar. Yani biraz mesir macunu lazım. Çekirdeksiz üzümde Sultaniye'de bir numarayız falan yani. Şaka bir yana bu yatırımların nasıl yapılacağı, bizim ülkemizde yan sanayiye ne kadar destek olunacağı, Ar-Ge yapılıyor BYD'de, planda var. O Ar-Ge'de gerçekten Ar-Ge mi yapılacak? Ne geliştirecek? Çünkü Çin devleti, hükümeti her neyse, aynı onlarda galiba. Yüksek teknoloji ürünlerin Çin dışında üretilmesini istemiyorum diye bir açıklaması var adamların. Ne olacak şimdi? Burası o zaman CKD yani getir burada birleştir olacak demek ki. Ar-Ge marge de hikaye olur öyle bir durumda.
Benim söylediğim de oydu. Yani burası bir montaj merkezi olacaksa ki olma ihtimali de var.
Yani şimdi bak bunların hepsi farazi ama. Şimdi teşvik, yatırım teşviği imzalansın. Detayları inşallah göreceğiz orada.
Tam onu söyleyecektim. Yatırım teşviğinden sonra zaten fotoğraf daha net çıkacak ki tahmin ediyorum bir 15 güne kadar biz seninle bir de yatırım teşviği açıklandıktan sonra bununla ilgili bir program yapabiliriz.
O kadar uzun süre kalmaz. 4 Kasım'da yapılacak toplantı öncesinde onun imzalanmış olması lazım.
İşte 3 Kasım'da imza, 4 Kasım'da basın toplantısı olur diye tahmin ediyorum ben.
<laughs> Ama abi böyle bir şeyleri Nasıl söyleyebilirler ki? Hani bakanlıktan alacaklar, 3 Kasım'da imzalıyoruz merak etmeyin mi diyecekler. Bunlar da 4 Kasım'a şey mi yapacaklar?
Demişler. Abi adam elektrikli tebliğin çıkacağını biliyor diyorum. Sen söylüyorsun yani.
Yani işte.
Biliyor yani hani bize göre çıkmayacak bir şey o aslında da. Şimdi onu bilen bunu da biliyordur yani.
Neyse.
3 Kasım'da o, 4 Kasım'da basın toplantısı, 5 Kasım'da satışlar başlar.
Bilemiyorum. Başlar.
Başlar abi.
Başlar. Bu arada ben Sea Lion diye Avrupa pazarına yeni girecek olan modelin test sürüşüne gideceğim. Demek ki o satılacak Türkiye'de. Atto 3 satılacak bir de zaten satılıyordu. Bir de Seal U DMI var.
Diyemem.
3 model. Hayırlı uğurlu olsun diyelim yani. Şimdi diğer markalarla ilgili bir yatırım haberi gelecek mi? Onu bekleyeceğiz.
Tabii orada yatırım haberi, yatırım teşviği, yatırım süresi ve yatırımın fabrikanın hayata geçme süreleri. Bunların hepsi çok önemli ya.
Valla işte ÇED raporuna göre 2026'nın ilk çeyreğinde üretime başlamayı düşünüyor BYD.
O da bir sene ya. Tamam bir şey yok ya.
1,5 sene sürmez yani.
Bir şey yok yani.
Ya para olunca binayı yaparsın kolay. O kadar zor değil.
Biz seninle bunları daha konuşuruz. Daha bu Çin Savaşı vesairesinin davasını konuşuruz.
Bu pilav daha çok su kaldırır.
Ama bu dava gelişirse, Çin hayır yatırım yapamazsınız oraya falan derse ortalık çarşı pazar çok karışır. Ben sana çok karışır.
Çok karışır. Yani cidden karışır. Bu arada OSD'nin de açıklamalarına dikkat etmekte fayda var. OSD birkaç aydır, yani OSD Başkanı Cengiz Erol'un açıklamalarını söylüyorum. Yerli sanayinin korunmasına yönelik ciddi şeyler var. Cümleler var onun açıklamaları içerisinde.
Orada da endişe var tabii ki.
Tabii ki ya bak ne diyorum. Sonuç itibariyle Türkiye'de 50-60 yıldır yatırım yapmış, üretim yapanlar var. Bunların oluşturduğu bir yan sanayi var ve Avrupa pazarı da Çinli markalar tarafından ele geçirilirse ya da elektrikli otomobil pazarı beklendiği gibi diyelim hızlı büyürse bizim üreticilerimizin zaten ihracatı düşüyor. Yani buraya hep söylüyorum ben bunu. Türkiye'de Otomotiv Bakanlığı mı kuracaklar? Ne yapacaklar? Otomotivin, Türk otomotiv sanayinin yeni teknolojiye dönüşümü için, yani elektrikli dönüşümü için bir master plana ihtiyacı var. Bu master planı tek başına yapamaz bu sektör. Devlet aklı lazım. Devletin yönlendirmesi lazım. Paydaşların bir araya gelmesi lazım. Yani sadece ana üreticilerden bahsetmiyorum. Yan sanayicilerin de işin içine katıldığı ve yan sanayicilere yol gösteren, dönüşüm için bir yol haritası çıkartan ve bunu destekleyen politikalar gerekiyor. Bu işin şakası yok. 10 sene sonra bizim otomotiv sektörünün gibi bir şeyden bahsetmeyeceğimiz günler gelebilir.
Kötü olan ne biliyor musun? Aç bizim 5 sene önce yaptığımız programları. Aynılarını konuşmuşuz. Daha ortada elektrikli de yok, Çin de yok, o da yok, bu da yok.
Konuştuk, konuştuk.
Hiçbir şey yok.
Konuştuk.
Hiçbir şey yokken konuşmuşuz biz bunları. Var orada hepsi arşivde duruyor.
Yani abi Türkiye'nin en büyük sektörü ayakta kalmak zorunda.
Kesin.
Bu kadar basit.
Bu konuyu daha önümüzdeki haftalarda da konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü biz daha programı yaparken bile bir takım tebliğler, açıklamalar, gelişmeler hepsi oluyor, olmaya da devam ediyor.
Olabilir.
Her olduğunda da biz burada olmaya devam edeceğiz. Dinleyen, izleyen, değer veren bütün herkese teşekkür ederiz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.